Ne yapacağız biz bunlarla? Nasıl kurtulacağız?
Bölünerek çoğalıyorlar sanki ya. Klon ordusu gibiler. Abi, salonda adım atacak yer kalmadı.
Yok.
Ne yok?
Proje tüpüm yok.
Ne proje tüpü? Ne projesi?
Ya bahsettiğim mimarlık öğrencileri için açılan bir yarışma vardı ya. Yarın da son günü ya. Bittim ben.
Ay dur Ali tamam sakin ol buluruz. Bulamasak bile biz seninle onu sabahlar yaparız bu gece.
Yaprak öyle bir şey değil ki. Bir aydır uğraşıyorum ben bunun için. Mümkün değil, yetişmez.
Ay dur tam kesin buluruz o zaman. Sen oralara bak. Ah! Nerede bu tüp ya? Hangi fantazilerine alet ettiler çok merak ediyorum. Ay, ay, senin ne işin var burada?
<laughs> Fakir küvetini test ediyordum ya. Altsan köpürtmeli, jacuzzi delikleri olmayınca nasıl oluyor merak ettim. <laughs>
Ay siz gerçekten Tuna'nın anlattığı kadar varmışsınız ya. Ölüm timi gibisiniz.
Minyon.
Ne?
Tuna sana Mudo'nun minyon sevdiğini de söyledi mi? <laughs>
Mudo ne ya? Mudo ne?
Mustafa Doğukan, sen kısaca Mudo de. Ya da hiçbir şey söyleme Yelda.
Yaprak.
Fark etmez. Bu küvet hakkında daha detaylı bilgi verebilir misin bana?
Ay sen ciddisin. Ay manyak! Gitme!
Yaprak niye kilitledin kapıyı, ne oldu?
Ay kilitledim Ali kuşum ya. Kimse girmesin banyomuza. Şu tiplere bak. Tuvalette ekmek yiyenler kulübü.
Orada da mı yok?
Ha yok yok orada da yok. Baktım ben.
Ali.
Buradaymış. Projem yok. Öf, bir de çok kötü kokuyor bu.
Parası neyse vereyim. Bir 10 tane ayarla bana ondan ya sen.
Lan ne parası? Projem nerede proje?
Terasta dedi terasta.
Yaprak. Konuşmamız lazım.
Ya tamam Barış sırası mı şimdi? Ortalık zaten karışık. Şu ölmeden ben açayım şu kapıyı. Açılın!
Eninde sonunda konuşacağız Yaprak.
Neredesin Ali Kuş ya? Ha gene mi sen? Manyak, ruh hastası, şizofren yaratık.
Arka arkaya manasız tamlamalar. Hem minyon hem hırçın en sevdiğim.
Sen niye bu kadar gerginsin? Pimi çekilmiş bomba gibi. Bir sevgilin mi var yoksa?
Ay yok benim sevgilim falan, sana ne ya? Geri bassana sen.
Şu sarı kafayla mı berabersiniz yoksa?
Bana bak. Sen hem hırçın, hem minyon, hem de eli kanlı birini ister misin?
Yoksa şu yakışıklı mimar mı? Sana bakışlarını gördüm. O mu senin sevgilin?
Yok benim sevgilim falan yok ya. Yok diyorum ya. Çekil. Salak, gerizekalı.
Ali, ne oldu kanka ya?
Ali? Ali? Nerede Ali?
Yukarı çıktı.
Ali ne oluyor? Sen o gerizekalıya mı sinirlendin? Ben onun ağzının payını verdim ya.
Mesele o değil Yaprak.
Ne mesele?
Sen o sorduğu soruya cevap bile veremedin ya. Tokat gibi vurdu suratıma. Sakladığımız, bir köşeye attığımız her şey tekrardan canlandı.
Ama Ali...
Yaprak. Bak. Bırak, bırak konuşayım. İçimde ne varsa dökeyim. Tamam.
Tamam, tamam. Konuş. Ben dayanamam seni böyle görmeye. Konuş, söyle ne oldu?
Dünya dönüyor. Her şey değişiyor. Sen de değişiyorsun. Ama bak. Bu değişmiyor. Bu hep aynı. Söz geçiremiyorum. Seni kaybetmekten köpek gibi korkuyorum Yaprak. Sensiz yaşamaktan it gibi korkuyorum.
Ali korkmana gerek yok. Bana bak. Sen bu hayatta benim için her şeyden ve herkesten daha değerlisin. Anladın mı beni? Herkesten daha değerlisin.
Seni bu kalpte taşımanın yükünü de değerini de ben bilirim. Ama asla bırakmayacağım. Bunu bil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.